Nasıl vereceksin sen bunu Allah hesabını? İşte Müslümanlıktan soğuttunuz lan insanlar. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Değil mi? Yazık. Vallahi yazık. Bak 10 saattir anama bacıma söylüyorsunuz. Hadi gidin desenize. Diyanet adamı, din adamı. Lan benim peygamberim bir hurmayla oruç açıyordu lan. Lan oğlum benim peygamberim çölde öldü. Namazını orada kılıyordu. Senin kızın trilyonluk arabalara biniyor. Ama lafa gelince hepiniz Müslümansınız ha. Tekrar söylüyorum, inancınızı sikeyim. Sizin inandığınıza inanmayacağım. İnanmam da. Alkolik bir köpek olarak ölürüm ama sizle aynı cennete girmem. Pisletirsiniz. Pisliksiniz çünkü. Allah biliyor oğlum. Yeri göğü yaratan Allah'tır. Hepimizin kalbini hepimizden iyi biliyor. Silivrisine sokayım yarrağım. İşte bu makarna beyinli, kömür kafalı orospu çocukları, sahte Müslümanlar. Ensar Vakfı'nda çocuğa tecavüz ettiler, ne dediler? Bir kereden bir şey olmaz. Değil mi? Allah bunların hesabını sormayacak mı lan? Soracak ki. Bir kereden bir şey olmaz değil mi? Ama unutmayın oğlum. Bunun bir de ahireti var ha. Dünyasını boş ver oğlum. Ahireti var bunun. Ya baba benim oğlum ben hiçbir şeyden korkmam. Niye korkmam biliyor musun? Allah kendine sığınan kullarını, kalpten sığınan kullarını yarı yolda bırakmaz. Unutma, benim anam babam beni sokağa atar. Ama benim rızkıma Allah ne diyor? Ben kuluma bir konuda kefilim. Sadece rızkına kefilim diyor. Allah benim rızkıma kefil. Anladınız mı? Ne olacak lan? Hazreti Adem Aleyhisselam'a Allah Teala 1000 yıl ömür vermedi mi? Verdi. Hadi araştırın yalansa. Ne dedi? 1000 yıl daha vereyim. Kabul etmedi. Sonuçta öleceğim dedi. Değil mi? Normalde Hazreti Adem 2000 yıl yaşayacaktı. Ama 1000 yıl yaşadı. Çünkü Allah dedi 1000 yıl daha ver, kabul etmedi. Zaten dedi sana geleceğim Rabbim. Ama siz o kadar salaksınız ki kimseye kalmadı. Kalmıyordu. Kalmayacaktı. Benim inancım kendime. Sizle bir bağlantım yok. Tekrar söylüyorum. Herkesin kendi inancı. Ama lütfen bir şey öğrenin. Ve yapın. Lütfen yapın. Yani yapabilecek gücünüz varsa yapın. Kendinizi rezil etmeyin. Salak salak bana sırf ego kasacaksınız. Panel ego kasacaksınız diye kendinizi rezil etmeyin. Anladın mı?
Emir, o zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin inancının amına koyayım hadi. Şimdi ben cehenneme at hadi Emir. Allah'sınız ya. Allah'sınız ya, hadi ben cehenneme at. Senin inancının amına koyayım hadi. Hadi. At beni cehenneme hadi. Allah'sınız ya oğlum. Kararı siz veriyorsunuz ya. Hadi. Sizin gibi sahte orospu çocuğu Müslümanlar yüzünden bu dünya bu halde zaten. Gavat, ben diyorum ki inancım Allah. Pusulam peygamber, kitabım Kur'an'dır. Dahası yok. Niye zoruna mı gitti birader? Zorunuza mı gitti? Sabahtan beri neler dediniz bana burada? Ya. Vallahi baba bilmiyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu anda panelde yazılanları kafam döndüğünce okumaya çalışıyorum. Yani anlatmaya çalışıyorum. Bu salakları boş konuşanlar da var. Ama gerçekten hani inan ki kötü bir şey ya. Eskiden dostluk vardı, komşuluk vardı, ahlak vardı, edep vardı. Önceden mesela kız çocuğun 3 yaşında, 5 yaşında. Pazara giderdin, misafirliğe giderdin, çocuğu bırakırdın. Şimdi bırakamıyorsun bile. Çünkü baba yani üzülüyorum. Ve hatta insan, bilmiyorum içinizde anne baba vardır. Benden daha iyi bilirsiniz. Ben anne baba değilim. Şimdi öyle bir şey yapamazsın ki. Korkuyorsun. Dışarıdan bir tane kız çocuğunu şöyle seveyim diyorsun. Çok tatlı. Sevemiyorsun. Vallahi sevemiyorsun. Çünkü o gözle bakıyorlar. Diyorlar acaba sapık mı? Acaba bir şey mi yapacak? Baba şimdi yok. Allah ıslah etsin. Yazık. Yazık. Vallahi yazık. Ben üzülüyorum bazen. Ya korkuyorum, sevemiyorum. Sevemiyorum. Ama unutmayın bunun bir de ahireti var. İnşallah düzeliriz. Ben demiyorum Müslüman olun, Hristiyan olun, Yahudi olun, Ermeni, benim umurumda değil. Ben hayatıma bakarım. Hayatımda benim bu kokainle bu yaşıyorum, seviyorum. Beni bu mutlu ediyor. Am, kadın, para hiçbir şey beni mutlu etmiyor. Beni bu mutlu ediyor. Ben içerim, kafamı yaşarım. Ama kimsenin namusuna, rızkına göz dikmem. Rabbime şirk koşmam. Bitti. Yani o kadar çok şey var. İnsanlar kalkıyorlar, farklı yere çekiyorlar. Bizim insanlarımız şunu söylüyor. Aa kokain içiyor, alkol içiyor. Sen Müslüman değilsin.
Tabii ya. Allah Allah diyeyim, Allahu Ekber diyeyim. Milleti sikeyim, dolandırayım. Cebindekini alayım. Namusuna göz koyayım. Ama görme. Müslüman ne dese namaz kılıyor. Senin inancını sikeyim. Ula oğlum, böyle Müslümanlardan korkmayacaksın. Anladınız mı? Asıl öbürlerinden korkun. Çünkü sarhoş olan adam duygusaldır. Bilmiyorum, kendimden biliyorum. Kötü bir şey yapamam ki. Yapamam istesem de. İstesem de yapamam. Ama o adamların oğlum bak, hiçbir şeye dini karıştırmayın. Yaşantınız olsun, siyaset olsun. Yapmayın. Şu dini artık, çünkü dünyanın en basit ticareti dindir. Beleş. Bir sakal uzat. Tak ya tak. Allahu Ekber. 2 rekat namaz kıl. Bitti. Allah yolunda gidiyor. Müslümandır. Senin gibi Müslümanın bacısını sikeyim. İşte buna inandınız hayatınız boyunca. Anladınız mı? Bitti. Bitti. Siz bunlara inanmaya devam edin. Ama şükürler olsun. Hiçbir zaman kimseye inanmadım. Kimsenin yolundan gitmem. Tekrar söylüyorum. Rabbim Allah'tır. Pusulam peygamberimdir. Kitabım Kur'an'dır. Bitti. Dördüncü yok. Hiçbir şey mi bilmiyorum? Türkçe konuşabiliyorum değil mi? Türkçe mealini al Kur'an'ın. Oku. İkra diyor. Kur'an'ın baş sayfasından ikra oku diyor. Oku diyor. Orospu çocuğu oku. Cahil piç. Mesela televizyonlarda nefret ederim öyle filmlerden. Alttan bir Samanyolu fon müziği veriyor. Bir Sırlar Dünyası müziği veriyor. Analarını siksen o kadar zorlarına gitmez. Ama herkes ona tapıyor. Bu kadar cahil olmayın oğlum. Ne kadar salak bir milletiz lan biz. Ne kadar aptal insan olduk. Yazık. Yapmayın bunları. Dikkat edelim. Öyle bir zamandayız. Öyle bir zamandayız. Lan saygısız diyor. Bak Selim mesela. Lan amına kodumun karısı. Bana saygısız mı? Bir dakika durun. Ne oldu Selin? Ne oldu? Amın niye yandı? Gel. Ne oldu? Düne kadar bana köpek gibi WhatsApp'tan yalvarıyordun, yanıma gel diyordun. O zaman ne yapalım? Açalım, bekleyin. Şimdi bak birini daha göt edeceğim. Bir Müslüman bir Müslümanın, neydi lan bu karın adı? Ah. Bak az önceki karı. Madem Müslümanlık diyoruz değil mi? Ebirlerini sikelim. Oğlum ben konuşacağım, boş konuşmam. Ah. Bak. Ah. Bekle şimdi kaşar. Ah. Az önceki karı al. Al.
Buraya da geldi bak, buraya da geldi. <laughs> Dubai'ye de geldi. Burada siktim onu. Bak burası Dubai havaalanı. Yolu. Ne oldu şimdi? Selin bana hakaret ettin, göt altına gittin. Bak kafam güzel. İnsan gibi siktir git, bir daha da gelme yanıma. Ha beni arıyor bak. Beni arıyor. Şu anda Selin beni arıyor bak. Al. Sen ucuz bir orospusun. Açmıyorum. Ne oldu kaşar? Niye arıyorsun beni? Ulan ben kimseye burada yalan konuşmam. Ne oldu kızım, zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti? Yayından attım seni. Oğlum Allah şükür sizin gibi değilim ha ben. Yayınıma gelip kafan güzel kokaini çekmişsin, bana öyle söylüyorsun. İki posta vurdum sana. Saygısız diyor bak, hala yazıyor. Amına kodumun karısı, seninle alakalı mı konuşuyorum? Niye amın kaşındı senin? Bu saatte niye kudurdun? Derdin ne senin? Konumuz neydi? Din üzerine. Bu kaşar geldi bak orada ortalık karıştırdı. Ben şimdi suçluyum değil mi? Çoğunuza göre suçluyum. Halbuki kadınla alakam yok. Onun amı kaşınıyor. Onun amı kaşınıyor. Seni siktim mi siktim. Ama umurumda değilsin. Benim gözümde ucuz bir eskorsun sen. Orospusun sen. Bitti. Eskorsun. Dubai'ye kadar gelip bana veriyorsan ucuz bir orospusun. Bunu da siktim. <laughs> Yerde göze koy. Dubai havalimanının orası. Adam değil miyim? Bak diyor ki adam değilsin diyor. Yarram ne yapayım? Ne yapabilirim şimdi? Al. Al bak al. Al. E bana bunları sen atıyorsun yarram. Güzel kızdı ama iyi sikişiyor. Kucakta iyi zıplıyor. Bak iyi zıplıyor. İyi siktim bunu. Al. Ertesi gün Arabia uçağıyla, Türk Hava Yolları değil, Pegasus bile değil, ülkeye gönderdim. Yarrağım. Akıllı ol, seni zıplatırım. Bak adam sana 2,5 milyon attı, seni sikmedi değil mi? Ben ne diyorum? Ben oğlum boş konuşmuyorum. Getiririm, köpeğim yapar siker gönderirim diyorum. Boş konuşmadım değil mi? Ben bunu diyorum hep. Ama insanlar beni düşman belli. <laughs> Vallahi iyiydi ama. İyi sakso çekiyordu. Yalan yok. Şimdi oğlum dinlen buraya da. Oğlum ben kafayı iyice güzel oldu. Hani <laughs> aşkım, sevgilim. Taş olabilir ya. Ben o ne taşlar kırıyorum Tuğçe. Bakayım Tuğçe, seni de sikebilir miyim aşkım? Bakayım Tuğçe kim? Bakayım bir Tuğçe. Yak ya Tuğçe, sen sikilmesin aşkım ya. Sana ben dogi pozisyon yaparım, fazla olmaz. Sana fazlası ağır gelir aşkım. Gerek yok. Siktiklerim başıma bela oluyor.
Sen kalk Ankara'dan Dubai'ye gel vurdur. Ondan sonra demir yumruk suçlu. <laughs> Amınıza koyayım. Hani diyorlar ya hırsız suçlu. Yani hiç mi evin sahibinin suçu yok? Şimdi bu kaşarı salmak için 50 kişi gelecek bana. Onları zıplatacağım. Ne yarrak varmış bende. Dur bir açayım bakayım. Dur bak şöyle göstereyim. Of. Demir ne yarrak var. <laughs> Yatam. Ama böyle kibar bir şekilde yatıyorum. Bunu da şöyle yapayım. La kimseyle işim yok ki benim. Valla ben çok masum bir orospu çocuğuyum. Ama siz geliyorsunuz vurduruyorsunuz. Neden? Yakışıklı değilim, karizma değilim. Aa köpekler avlıyor. İnanmadı köpekler de. Demek ki doğruyum. Değil mi? Aynen. Neyse. Ay yakışıklısın. Ya Tuğçe seni sikmeyeceğim. Sen fakesin amına koyayım. Sana inanmam. Aç telefonu orospu çocuğu. Ey bir dakika bir dakika. Ananı sikeyim. Ulan amına kodumun karısı. Yarram senin yırtık dondan çıkar gibi yayına geliyorsun. Ben burada din üzerine konuşuyorum. Cibiliyetsiz, münafık, zındık orospu. Ben burada çocuklara din üzerine konuşuyorum. Sen hala yarrak derdindesin. Kaşar, sen adını mı aldım da bana bir sürü tehditler ediyorsun. Orospu gelmedim sen Dubai'ye. Ben mi seni çoğula çağırdım? Kaşar. Geldim vurdum gönderdim. Uzatma. Bokunu çıkarma yoksa bak daha neler söylerim. Bak benim canım sıkma işine bak hadi. Yarrama bak. Sanki amına koyayım silah zoruyla getirdi. Kaşara bak. Ondan sonra onlar namusu ben namussuz amına koyayım. Kaşara bak lan. Zoruna gitmişti üzerine konuşuyoruz ya. <laughs> Yarram. Senin bir kere Kıbrıs'taki destekçim var. Neler attı? Bak o adamın haberi yok. O adama haber verirsem ekmeğinden olursun. Biletine kadar bende var. Kaşınma bence. Tamam? Kaşınma. Hayatına da birini alıyorsan o insana ihanet etme. Sevmiyor olabilirsin, nefret ediyor olabilirsin ama kullanma. Kullanma insanları. Anladın mı? Kullanma. O yarram şu anda osura osura götünü parmaklayarak uyuyor. Sen de burada yarrak gibi yani bir şey peşindesin. Gerek yok. O adama sadece iki kelime, bir SS bitti. Bitti. Adam bilse benim altıma yaptığını sana mama atar mı? Siktimi salağı.
Hala tipe. Orospu bak hala yazıyor Selin hala. Tamam ara lan beni, ara beni orospu ara. Ara, herkes de kayıt alsın. Sussunlar diyor. Bak bak. Şu yalakalarına söyle sussunlar diyor. Ulan kaltak. Burada bir level sikindeki kıl olamazsın sen. Senin ecdadını sikerim. Burası benim yayınım. Buradaki herkesin sikindeki kıl olamazsın sen. Kaşar. Haddini bil, seni çıktığın yere sokarım. Orospu senin götünü kaldırmışlar. Benim yayınımdaki kardeşime laf söyleme. Ankara'ya D'leri gönder, seni siktiririm. Bok sikersin. <laughs> Siktim ya zaten oğlum, iyisin dedim yatakta, kötü mü dedim. Kaşar. İyi sikişiyorsun. Sadece saksoda birazcık dilin kısa. Onu biraz uzatman lazım. Yani bilmiyorum çekiyor mu artık ne yapıyorsun ama o dili uzat aşkım. Dil biraz yetersiz kaleyi. Bir de ah yavaş, ah Hakan çok sert değil mi Esmer? Bak Esmer de çok iyi ha. Burası da çok iyi. <laughs> Ananı sikeyim, kime baksam içim gidiyor. Neyse. Sakarya'nın ne seksi kadını. Hadi oğlum sen beni... <laughs> Tamam diyorum, uzatma. Bak Esmer deli gibi sikiştik ama kadın beni şey yani konuştuk ama kadın beni hiçbir zaman patladı. Aferin sana Esmer. Aferin. Gel buraya gel gel. Türkiye'ye gelsem seni bir kez daha sikeceğim. Tamam aşkım. Helal lan sana. Orospulundan dolayı seni tebrik ediyorum. <laughs> Bebeğim ben. Ama çok iyi kadın yani. Esmer taş gibi. Yemin ediyorum. Ya senin var ya bak Selin yazma da uzatma, hala yazıyor amına kodumun karısı. Buradan da mı engelleyeyim seni? He öyle öyle. Tamam uzatma, tamam işine bak hadi. İşine bak. Esmer mi? Oğlum Esmer benim karım ya. Oğlum ben yalan yok, Esmer'le sikiştim. Aa yüzü burada. Doğru mu Esmer? Ama Esmer bütün kadınlardan farklı yatakta. Yalan yok. Çok farklı ama çok temiz. Mis gibi vücudu var. İyi zıplıyor. Hele ki dogi pozisyonda anana avradını sik. Abi burada değil mi Esmer aşkım? Oğlum din konusundan beni nereye getirdiniz? Ananızı sikeyim ya. Bak gördünüz mü? Ama çok bakımlı, çok güzel. Ha şu anda bana yazıyor ya Selin. Yatakta Esmer seni ona katlar. O kadarını söylüyorum bak, namussuzum. Yemin ediyorum Esmer seni ona katlar. Bak yemin ediyorum. Esmer'in boku olamazsın. Mis gibi kokuyor amına koyayım.
İyi zıplıyor. Bacak arası da iyi alıyor. Omuza koyuyor ya. Yemin ediyorum var ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Dubai'ye mi çok gelen oldu? Valla benim için fark etmiyor. Ya Türkiye, Dubai. Bilet kesiyorum 10 bin lira, 20 bin lira getiriyorum zaten. Hala yazıyor. Hala yazıyor. Bak küfür ediyor Esmer'e. Esmer'e küfür etme. Esmer yatakta daha iyi senden. Yemin ediyorum daha iyi. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Bu konu niye buraya geldi onu da anlamıyorum ama Esmer yatakta bir erkeğini çok rahat boşaltabilir. Bak şu anda arkadaşımdır. Bak hala arkadaşım. Madem konu açıldı, bir şeyler yaşadık Sapanca'da. Yatakta yemin ediyorum Selin seni bine katlar. Çünkü çok doyumsuz. Ananı sikeyim, her 10 dakikada bir boşalır mı lan bir insan? Nasıl bir an var sende? Yemin ediyorum fena boşalıyordu. Yalan yok. Ha, yüzü burada. İyi boşalıyordu. Ha ben neyse onu söyleyeyim. Ben de yalan olmaz ki. Yalan mı Esmer ha burada? Bebek gibi olma Esmer. Çıksın Guest'e yer şimdi müsaitse çıksın. Çıksın Guest'e. Önce erkeğim ben zaten zevk